Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle güzel çiçekli bir yazma var. Zaman zaman videolarımda da kullandığım bir yazma. Bugün kenarını neredeyse çimenini oyalayıp bitirmek üzereyim. Ee, çimenim bitmeden sizlere oyamın da nasıl yapıldığını göstermek istedim çimeniyle birlikte. Yazmamın kenarlarını oyam için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Daha önce istek üzerine nasıl tığladığımı paylaşmıştım. Her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Bu sefer de yine bu yazmamın kenarında iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil ip kullandım. Çimenimi de bu ipimle örüyorum. E, çimenimizde üç yüz seksen üç yeşil kullandık. İçindeki renklere göre diğer e, iplerimi de ayarladım ben. Hardal tonu için Altın Başak dört yüz on üç numara kullanacağım. Şöyle göstereyim. E, kırmızı bordo tonu var. Bu ton için şöyle Altın Başak üç yüz yirmi sekiz numara kullanıyorum. Yine Altın Başak yüz yirmi iki numara vişne rengi gibi olan renk için. Bir de Altın Başak yüz otuz yedi numara yeşil tonu var. Böyle koyu zümrüt yeşil. İplerim bunlar. Bu renklerle bugün örneğimi hazırlayacağım. En çok sorulan sorulardan biri de tığ numarası oluyor. Benim tığım yirmi bir numara ama dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığ kullanabilirsiniz. Hemen modelimize başlayalım. Zaten ben çimenimi ilerletmiştim. Önce çimenimi size bir göstereceğim. Daha sonra beraber çimenimi nasıl ördüğümü size anlatayım. Şöyle göstereyim çimenimi. Ben çimenimi yaparken aralarda altı tane küçük çimen, birer tane çiçek yuvası olacak şekilde yaptım. Üzeri yapıldığında bu çimen gayet güzel bir şekilde, sıklığı gayet düzgün oluyor modele göre. Ee, bu şekilde yapıyoruz. İki zincir çekerek tığladığınızda ve benim anlattığım şekilde yaptığınızda aynısını, aynı sonucu elde ederiz. Şimdi çimenimi anlatayım size. Ee, sık iğneniz, e, ilmeğinizi oluşturun. Tığ battının altından sık iğne ile ipinizi tutturun. Benim anlattığım yerden sıfırdan yapmaya başlayabilirsiniz. Biraz yakınlaştıralım. İlmeğimizi oluşturduk. Tığ battının altından tutturduk. Buradan itibaren yapıyoruz birlikte. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne beş tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü sık iğnem. Üstüne iki tane daha zincir çekiyorum ve bir sonraki tığ battının altından girip tutturuyorum. Yeniden üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Toplam trabzanımızda üç sık iğne olsun. Üstüne iki zincir çektim. Diğer tığ battının altından tutturuyorum.
altı tane aralık yapacağım için altı tane küçük çimen. Şu anda beş oldu, altıncıyı yapıyorum. üç tane zincirimi çektim. Bir kere doladım. iki iki çıkarak hemen yanındaki trabzandan tutturdum. Üstüne beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Biraz netleştireyim. Geri döndüm. Kirpiğimi trabzanımın önünden sık iğne ile tutturdum. Yanına ikinci sık iğne. Yanına üç. iki tane zincir çektim. Tığ battının altından tutturdum. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Çiçek yuvama başlayacağım. Örümcek yaparak başlıyorum. Örümceğimi yaptım. Örümceğim iki tığ battıdan biraz uzun. Şöyle göstereyim. Bir tane üstüne zincir çekiyorum örümcekten sonra. Bir kere doladım. Tığ battıda bir, iki, üç boşluk bırakıyorum. Üçüncü tığ battının bittiği sık iğnenin içine giriyoruz. iki iki çıkarak trabzanımızı yapıyoruz. Üstüne bir zincir çektim. Burada ilmeğimin boyunu uzatıyorum. İstediğim uzunlukta tutuyorum parmağımla. Yanına ikinci ilmek, yanına üçüncü, yanına dört, beş, on iki tane yapacağız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yaptık. Hepsini birden toplayıp düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Burada örümceğimi yaptıktan sonra bir zincir çekmiştim. Bu bir zincirin altından giriyorum. Zincirimi sık iğne ile buraya tutturuyorum. Üstüne tekrar bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Düz tarafta on yedi tane sık iğne dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Üstüne bir zincir çektim. Yine küçük bir örümcek yaptım.
Tığ battıda sayıyorum. bir, iki, üçüncü, bir, iki, üç tane boşluk bırakıyorum. Dördüncü tığ battının altından giriyorum. İpimi tutturdum. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Şu öndeki çimenimden yaparak devam edeceğim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hemen yanına ikinci sık iğnem, hemen yanına üçüncü sık iğnem. Yine iki tane zincir çekip bir sonraki tığ battının altından tutturup tekrar altıya tamamlıyorum ve yine yuva yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bu şekilde dolanıyoruz. Köşeyi de göstereyim. Köşeye geldiğinde hanımlar genellikle köşeye bir tane böyle çiçeğin denk gelmesini seviyorlar. Ee, benimki mesela burada iki, dört, altı tane yapınca boşluk bırakmam gerekiyordu. Tam köşeye denk gelsin diye ben yedi tane yaptım ara çimenini. Bu şekilde ufak tefek değişiklikler yaparak e, tam köşeye denk getirebilirsiniz. Bana çok soruluyor nasıl köşelere denk getirdiniz diye. Ben bu şekilde denk getiriyorum. Şimdi hemen e, çiçeğimizin yapımına geçelim. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Burada arkadaşlar ben bu e, çiçeği daha önce değişik çimenlerle, değişik ara çimenlerle yapmıştım. Instagram'dan bir takipçim bu ara çimeni denememi istemişti. Şimdi bu ara çimeni bu çiçek yuvasının arasında kullanmış olalım. Çiçeğimi biliyorsunuz, bence çok da seviyorsunuz. Geldik hemen çiçek yuvasında birinci sık iğneden şöyle yine sık iğne yaparak ipimi tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Hemen biraz daha netleştirsem daha güzel görebilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. İkinci ilmek, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane yaptık. yirmi ilmeğimizi doldurduk tığımıza. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Nasıl fıstıklar bu kadar yuvarlak oluyor diye soranlara burada mutlaka düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dördüncü sık iğneden tutturuyorum. Şimdi burada yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yine on zincirime ikinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğimi doldurdum. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum, yine sayıyorum sık iğnelerimi. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneden tutturuyorum. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yine yirmi tane ilmek dolduralım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum ve burada bir, iki, üç, dördüncü sık iğneden tutturuyorum. Yeniden beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yine yirmi tane ilmek atacağız. İkinci ilmeğimiz, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğne zaten son sık iğnemiz oluyor arkadaşlar. Dördüncüden tutturuyorum. İyice sıkıştırdım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum sıkıca. İpimi burada kesiyorum hemen.
Çiçeğim bu şekilde oluştu. Hemen hızlıca diğerlerini de yapacağım. İplerimi yakıp ütüleyip size göstereceğim. Ben oyamın diğer iki çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şöyle köşeye gelen sarı çiçeğimi de size göstereyim. Ee, şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Verdiğim sayılara göre giderseniz zaten aynı sonucu elde edersiniz. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yapacak olan herkesin şimdiden ellerine sağlık.